Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte valiz hazırlayacağız. Çok heyecanlıyım çünkü uzun zamandır bu geziyi bekliyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte valizimi hazırlayacağım ve yarın geziye çıkıyoruz. Biz geçen sene de Karadeniz turu yapmıştık ama ben videoyu çekmemiştim ve çok pişman olmuştum. Bu sene öyle yapmayacağım. Bu sene bir sorun çıkmadığı sürece gezdiğim yerleri tek tek sizler için çekeceğim arkadaşlar. Neyse uzatmayalım, hemen valiz hazırlamaya geçelim. Şimdi şu yerde şu an valiz var ama siz görmüyorsunuz. Hemen göstereyim. Valizin bir tarafı arkadaşlar kardeşimin kıyafetleriyle dolu. Bu boş kısım da bana ait. Burayı dolduracağız. Bir de şöyle minik bir çanta var. Belki buna da eşya koyarım. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte hemen koymaya, yerleştirmeye başlayalım. Hemen getireyim eşyalarımı. Arkadaşlar burada ben zaten hazırladım. Sadece valize yerleştirme kaldı. Bugün son gün olduğu için bir tık acele etmemiz lazım. Burada 4 tane eşofmanım var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu ne zaman işte gece konaklayacağımız yerlerde yatacağım zaman, uyuyacağım zaman rahat olmak amacıyla giyeceğim. Pijama tarzı eşofmanlar aldım. Bunları hemen yerleştireyim. Büyük ihtimalle sonradan yine düzenleyeceğim, yani şu an rastgele yerleştireceğim çünkü. Şimdi eşofmanları hallettik. Geri ne kalıyor? Daha başlamadan geri ne kalıyor diyorum ya. Bir bakayım. Neyse ki önceden bunları düzenleyip koydum şu an, yoksa dolabım içi çok fena olurdu. Arkadaşlar burada benim günlük hayatta kullandığım, yani günlük hayatta derken böyle rastgele alışverişe falan gittiğim zaman giydiğim bazik kombinlerim var. Croplar falan var burada. Size detaylı göstereceğim şimdi. Bunun gibi. Bunları neden alıyorum? Giyeceğimi düşünmüyorum ama yine de yedek olsun diye alıyorum. Hani biliyorsunuz ki birkaç kombin alırsınız ve yedek olsun diye bir bavul kıyafet alırsınız. Onun gibi. Bu ters bu arada şu an. Beyazları ya da açık renkleri ters koyuyorum. Çünkü batma ihtimali ya da tozlanma ihtimali oluyor bence. Bunlar zaten çok klasik üstler arkadaşlar. Her şeyle kombinleyebilirsiniz. O yüzden alıyorum. Ve birkaç tane daha. Bunlar aynı şeyler. Tek tek göstermeyeceğim. Bunları da koyuyorum bu şekilde. Okey. Şimdi yani bu hayatta gördüğünüz en kolay bavul hazırlama olabilir. Şurada bir şapkam var arkadaşlar. Bunu büyük ihtimalle yanıma alırım. Çünkü ezilir büzülür yani bu. Şu an takamıyorum. Çünkü saçlarım at kuyruğu. Şimdi onlar arkadaşlar öylesine aldığım kıyafetlerdi. Asıl kombinlere gelemiyoruz şu anda. <laughs> Şöyle getireceğim oraya.
Bunlar asıl kombinlerimiz arkadaşlar. Sizlere de hızlıca bir şekilde göstereceğim. Şu an nefes nefese kaldım konuşacağım diye. Şöyle bir eteğimiz var arkadaşlar. Ben bu eteği aldım. Yaklaşık 2 yıl olmuştur ama sadece bir kere falan giymişimdir. Bunun altında şortu var arkadaşlar. O yüzden çok rahat. Zaten çok kısa gelmiyor bana aslında ama şortun olması ayrı bir rahat oluyor tabii ki. Bu şekilde. Bunu bence giyerim. Şimdi alacağım eşyaların yarısını giyeceğim, yarısını giymeyeceğim ama yine de almak istiyorum. Ben normalde geçen sene gittiğimde mesela kombinleyerek götürmüştüm ama bu sene tam tersi yapmaya karar verdim. Yani bütün lazım olabilecek şeyleri alacağım ve o anki ruh halime göre kombinleyeceğim. Mesela sabah kalkacağım, işte bugün nereye gezeceğiz, ona göre hemen bir kombin oluşturacağım. Çünkü evde ne kadar kombinlesem de oraya uydurmam zor olur. Böyle bir üstümüz var bu arada. Bunu giyer miyim bilmiyorum. Bu beyaz olsa kesin giyerdim ama siyah artık gerçekten sıkıldım. Her şeyim siyahtı ve bilmiyorum. Bunu öylesine alıyorum. Arkadaşlar burada ben genelde gezide etek ve şort giymeyi planlıyorum ama yine de gideceğimiz yerler bir tık soğuk olabilirmiş. Ne olur ne olmaz şunları alacağım. Bunlar zaten yazlık pantolonlar. Bu biliyorsunuz daha önceki videolarımda da giyiyordum. Efil efil bir pantolon. Bu da arkadaşlar keten pantolon. Ay bunun düzü nerede? Bu şekilde. Bunu giyebilirim aslında. Bunu birçok şeyin altına giyebilirim. Çünkü çok güzel bir hava veriyor. Tam yazlık. Bunları tabii katlayıp koyacağım ben. Şu an katlamayacağım videodan sonra. Ve şöyle bir üstüm var. Tabii şu an ters düzelteyim. İşte bu benim star parçam diyebilirim. Yani bu kadar şey götürüyorum. Aralarına en çok sevdiğim bu var. Bunu her gün giyebilirim neredeyse. Bunu annem dikti arkadaşlar ve çok beğendim ben. Çünkü rengarenk, kumaşı da efil efil bir kumaş. Yani üstünde olduğunu hissetmiyorsunuz bile. Çok tatlı. Bunu zaten giydiğimde vlog çekersem göreceksiniz. Üstünde de çok güzel duruyor. Ve renkleri çok güzel. Bayıldım. Bunu da koyacağız. Yanıma yine bir uzun kot alıyorum. Yine havanın durumuna bağlı olarak. Ama tabii ki bu yaz star parçam bu olacak. Bu sene aldım ben bunu. Normalde şort çok giymiyordum arkadaşlar ama bu sene nedense şorta bir taktım. Şort çok rahat ve sıcakta da çok güzel oluyor bence. Şu şekilde. Bunun üstüne işte ya böyle oversize tişörtler giyerim ya da crop giymem herhalde ya. Çünkü çok fazla şey olur, dar olursa falan bilmiyorum. Bunların üstüne bence tişörtler daha çok yakışıyor kesinlikle.
Burada arkadaşlar benim dün ütülediğim, ütülememe rağmen karış karış olan tişörtlerim var. Bu düz beyaz bir tişört. Bunu mesela şortun üstüne giyebilirim arkadaşlar. Bu ne kısa ne çok uzun, orta bir tişört yani. Beyaz neden seviyorum? Çünkü bunlara inanılmaz takıyla süsleyebiliyorum. Yani binlerce takı taksam bile hiç sırıtmıyor. O yüzden ve bir sürü takı alacağım yanıma. Bununla kombinleyebilirim diye düşündüm. Bunları yere atmamam lazım aslında. Çünkü ayrı bir yere koyacağım. Karışıyorlar. Yani gezide de ütü yapacak bir yer bulacağımı sanmıyorum açıkçası. Şöyle bir gömleğim var. Bunu da Defacto'dan almıştım. Bunun kumaşı çok güzel. Tam yazlık. Ama giyer miyim bilmiyorum. Bu da yine öylesine aldığım şeylerden biri. Şurada bunları ters koydum. Beyazlar kirlenmesin diye. Yine bir tişörtüm var. Bunu da aynı şekilde şortumun üstüne giyebilirim diye düşündüm. Bunlar da arkadaşlar akşam yatarken eşofmanın üstüne giymelik tişörtlerim. Bunu ters çevirmeye çok üşeniyorum şu an ama böyle bir tişört. Bu da çok güzel. Şortun üstüne bunu da giyebilirim. Bunları şimdi buraya koyacağım. Çünkü bunlar dün ütüledim. Sürekli kırışıyorlar. Ayrı bir bölüme koymam lazım sanırım. Neyse şunları da düzgün koyayım. Ay, yere düştü. Bu şekilde arkadaşlar. Kıyafetlerim bunlar olacak. Ekstra bir şey alacak mıyım diye düşünüyorum şu anda. Hayır. Galiba hayır. Zaten dolabın hepsini çıkardım yani. Neyse bunları alacağım arkadaşlar. Dediğim gibi şapka olarak bu var. Bir tane de hasır şapkam var. Onu da alacağım. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum. O yüzden gösteremiyorum sizlere. Bu makyaj çantam falan hazırladım. Bunları ben arkadaşlar shorts olarak ayrı video atacağım. Oradan bakabilirsiniz. İşlerini detaylı göstermeyeceğim. Çünkü dediğim gibi o shorts videolarına güzel detaylı anlattım. Bu şekilde makyaj malzemelerim. Zaten klasik biliyorsunuz az çok. Ha, kapan. Burada arkadaşlar bakım malzemelerim var. Bunu da shorts olarak paylaşacağım. Daha çekmedim. Şöyle bir çantamız var. Yani bunun içine sığar mı pek bilmiyorum ama umarım sığar. Burada işte klasik bakım ürünlerim, işte deodoranttır, makyaj temizleme suyu, vücut losyonu, bakım kremleri, saç bakım kremi falan filan var. Tarak falan alacağım yanıma. Yani şöyle normalde gerekli şeyleri götürmem lazım ama hepsi bana göre gerekli. O yüzden hepsini götüreceğim. Takılarımı aslında ayrı bir kutuya koyacaktım. Buna koyacaktım. Sonra dedim ki neden direkt takı kutumu götürmüyorum? Ben sırt çantama koyacağım bu eşyaları ayrı olarak karışmasın diye. Çünkü bavulda yer kalmıyor yani. Bu şekilde bunun içinde arkadaşlar şey var. İşte tokalar, bileklik. Bir de zaten bu sene yeni aldım, daha etiketini bile çıkarmadım. En favori kolyem yani. Bunu şey giyeceğim, takacağım.
Giyeceğim bunu. Dedim ki takılarımı direkt tek tek götürmek yerine bu takı kutumu neden almıyorum? Çünkü o an ne kombinleyeceğimi bilmiyorum ve kombinime göre gold takı ya da gümüş takı kullanacağım. Burada da gold takılarım. Burada. Gümüş takılarım da burada. Yani dedim bunu götüreyim. Bunu götürmememin sebebi şuydu. Hani bu açılıyor rastgele dökülür falan dedim. Ama böyle bunu sağlam bir poşetin içine iyice sabitleyip koyarsam bence bir şey olmaz. Yani bunlar açılmadığı sürece bir sıkıntı yok. Bunu direkt böyle götürmeyi planlıyorum. Yoruldum. Ben video çekerken kapıyı falan kapattığım için klima hiç buralara gelmiyor. O yüzden bu kadar sıcak diyorum. Şöyle akıllı saatimi doldurdum. Normalde bunu kullanmıyorum ama dedim belki kullanırım. Şarjını falan doldurdum. Kulaklığım tabii ki de olmazsa olmazım yolculukta. Bunu da şarjını doldurdum arkadaşlar. Şu an eksik bir şey var mı diye düşünüyorum. Kıyafetlerim okey. Gece giyeceklerim tamam. İşte makyaj, bakım. En önemlisi makyaj, bakım zaten <laughs> benim için arkadaşlar. Onlar da okey. Saçım için bir şey alır mıyım bilemedim. Aa, düzleştiricim. Bakmaşamı almam ama düzleştiricimi kesinlikle alırım diye düşünüyorum. Çünkü saçımı düzleştirmezsem orada hep böyle toka izi olacak. Saçımı düzleştiririm. Ve bir sürü story çekmeyi planlıyorum. Aynı zamanda shorts videoları da çekmeyi planlıyorum sizin için. Başka bir şey yok herhalde ya. Bir bakayım şurada. Aslında şöyle beyaz bir eteğim var arkadaşlar. Bu burama falan geliyor. Bunu hiç giymedim. Alsam mı diye düşündüm ama bilmiyorum ya, ben pek beğenmedim. Büyük ihtimalle almayacağım. İşte çoraplarım falan filan, onları zaten koyduk arkadaşlar dün. Bunları sırf video çekmek için bekletmiştim. Bu şekilde. Evet, bitireceğim galiba. 11 dakika olmuş zaten. Başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte valizimi kısa bir şekilde <laughs> hemen hızlı bir şekilde hazırladık. Bence güzel bir video oldu. Dediğim gibi bir problem çıkmazsa gezi videolarımda size vloglayacağım ya da shorts videoları paylaşacağım. Takipte kalın. Abone olun. Sizleri seviyorum. Bay bay.